Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, büyük bir sıkıntıdan ferahlığa çıkmanız var ama bu sıkıntının özellikle aile konusu gibi köklü, uzun yıllardır beri sizi etkileyen bir olaydan çıkmanız gözüküyor. Bu anlamda etrafınızdaki insanlarla konuşmanız, kendi derdinizi anlatabilmeniz için iki hafta gibi bir süreciniz var. Bu süreç içerisinde dedikodular zaten sizi zorlayacak. İki ayrı yerden gelecek olan haber var. Dört tane de hem nazar edip hem de sizin hani e, haberinizi almaktan, kendisinin e, yaşamında e, bazı şeyleri görmekten e, alıkoyamayan, sizinle ilgili merakını gideremeyen iki kişinin de bu dönem nazarını alıyorsunuz. Kendi küllerinizden doğuyorsunuz. Nazar konusunda evet sıkıntılarınız var ama kendi küllerinizden doğuyorsunuz ve bu dönem yapmak istedikleriniz konusunda bir imza ve bir hayırlı bir haberiniz var gözüküyor. Önünüzde daha öncesinde engel konulmuş ama e, zaman verilmiş olan bir şeyin sonuçlanması sizin için hayırlı bir şekilde temiz aydınlık bir haber almanız var. on dördü ile ilgili sevineceğiniz bir müjde alacaksınız. E, iki ayrı yerden küçük küçük kısmetleriniz olacak. Yurt dışı kaynaklı özellikle müjdeleriniz var. Bu dönem özellikle yurt dışı ile ilgili dönüşümleriniz, değişimleriniz var. Eğitim hayatı, kariyeri veya yaşam anlamında kendisine orada hedefleyen bir kişi için bu dönem daha çok bunlarla ilgili sevineceği haberler alacak. Bir temiz gözyaşınız var. Anlatmak istediğiniz bir şeyi anlatma çabanız var ama karşıdaki kişiler bunu anlamak istemeyecek. Aksine bazı şeyleri geride bırakma çabası da gözüküyor. Kısa bir yolun ağzında beklenilen bir iş görüşmesi var. Bu iş görüşmesinde yalnız karşı tarafın talepleri veya beklentileri biraz daha fazla olacak ve siz bu konuda anlaşmak yerine bu kişi zaten işi sıkıntıya sokmaya çabalıyor. O yüzden e, ben bu konudan uzak durmalıyım diyeceğiniz bir nokta gözüküyor. Aile akrabalarla ilgili dört kişinin birbirleriyle ilgili anlaşmazlıkları, hatta bir olayı büyütmeleri var burada. En çok bu konuda zaten sıkıntı yaşayacaksınız. D harfi olan bir kişinin de bu konuda söylediği cümleler her zamanki gibi biraz yalan içerecek. O yüzden öfkeleneceksiniz. Hani bu huyunu hiç mi bırakmıyor diyebilirsiniz ama onun derdi zaten huyunu bırakmak değil. Aksine e, sizin o e, hak ettiğiniz şeyi veya olayı almadan vazgeçmeniz olarak gözüküyor. Siz bu vazgeçişi yaşamayın bence.
Ee, bazen çok çabuk pes ediyorsunuz. Bir şeye öfkenizle her şeyi bırakıp gidiyorsunuz ya. İnsanlar sizin bu huyunuzu bildiği için de burayı kullanıyorlar diyelim. Ee, bence bu huyunuzu kullandırmayın. Değişim, dönüşüm, Z harfi ve E harfi olan bir kişiyle ilgili bu dönem görüntü, e, görüntüde aldığınız haberler veya işte bu kişiyle ilgili e, düşüneceğiniz şeyler sizin hayrınıza olacak. Yani bazen o kişinin size söylediği davranışlarıyla göstermeye çalıştığı bir olayla ilgili e, ben de bunu hayatıma uygulamalıyım dediğiniz konuda kendi hayatınızdaki mucizeleri de göreceksiniz. Rehber edinme diyelim, yaşam koçu edinme bu dönem en çok e, kafanızın içindeki sorulara cevap bulabilmek için dışarıdan bir tavsiye sizin için iyi olacaktır gözüküyor. Finansal anlamdaki yatırımlarınızla ilgili inişli çıkışlı bir süreç bitiyor. Aksine bu dönem kazanç kapılarınızın artması ve sizin kendi kazancınızı kat ve kat değerlendirmeniz olarak gözüküyor. Rüyanızda bir kişiyle ilgili e, ayağa kalkmış geliyor olarak göreceksiniz. Bu gördüğünüz kişi kimse de zaten gerçekte de buna benzer bir olay yaşanacak ve ummadığınız bir kişiyi karşınızda göreceksiniz. E, beklentiniz olan ama e, ya o bunu yapmaz dediğiniz bir şeyin gerçekleşeceğini de fark etmiş olacaksınız bu sayede. İki ilişki konusu var. Bir duygusal anlamdaki ilişkinizle ilgili sizi anlamadığını düşündüğünüz yerde aslında sizi çok net anladığını ama fikrinizi değiştirmeye çabaladığını fark edeceksiniz. İkincisi de e, yarım kalmış işleriniz konusunda tamamlanma süreciniz var. E, bu süreci artık sona erdirip hani o tamamlanacak işleri de e, sırasıyla prosedürüne uygun bir şekilde yapmak isteyeceksiniz. Dört farklı yerden gelecek olan kısmetiniz var ama üç rakamında ayın üçü veya on üçü tarihinde özellikle deve yüküyle kısmetiniz var olacağını da söyleyebiliriz. Ee, küçük küçük kısmetleriniz var. Arkanıza bakmadan gitmek istediğiniz bir yer veya e, bir olayla ilgili artık hayal kırıklığına uğradım, bir daha gitmeyeceğim dediğiniz bir noktaya geleceksiniz. Ee, üç ayrı yerden sevineceğiniz müjdeli haberleriniz de gözüküyor arkadaşlar. Şurada kariyer açısından kendinizle ilgili bir uzak mesafeden eğitim ya da seminer almak istiyorsunuz. Bunu bence yapmalısınız. Hızlıca bir şekilde de hayatınıza uygulayıp çözümünü bulacaksınız gözüküyor. Eviniz, hayatınızla ilgili bir karar alacaksınız. Ee, bu karar konusunda aslında bir kişinin fikrini daha çok istiyorsunuz ama e, şimdi o bir kişi bazı konularda size yeterli gelmeyecek ya da e, anlatmak istediklerini tam olarak anlatamayacak olarak gözüküyor. Bu anlamda kendi bildiğiniz doğrular sizin için daha uygun gözüküyor.
E, aile akrabalarla ilgili nazar konusu ve bu nazarın da size e, bazı konularda sıkıntı yaratmaya başladı. Ve e, bu sıkıntıları gerçekten e, artık hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz. Radikal kararlar almak niyetindesiniz. Bu radikal kararları hızlı bir şekilde uygulayıp kendi hayatınızı da temize çekeceğiniz gözüküyor. Uzun bir yolun arkasından bir ferahlığa çıkma, bir hayatınızın temize, aydınlığa çıkması durumu var. Ee, iki farklı yerden göz aydınlığınız gözüküyor. Akrep misali e, kendi kendine zarar veren bir haliniz var. Ama artık bu durumu değiştirip e, kendi e, yaranızdan iyileşmeniz, kendi sıkıntınızdan e, güzelliklere doğru geçiş yapmanız gözüküyor. Evet, benim söyleyeceklerim fincanla ilgili bu kadar. Akrep ve yükselen akrepler için Mart'ın ilk on beş gününde aklınızdaki sorular. Birincisi, kendi hayatınızın kahramanı olacaksınız. Yani e, bugüne kadar verdiğiniz kararlar veya hayatınızdaki vereceğiniz kararlar bu dönem sizin şifalanmanızı, gelecek için kaygılarınızın bitmesini veya e, cevaplarınızı alıp artık e, kendinize dost olarak bildiğiniz bir iki kişi dışında kimseyle irtibat kurmayan yeni bir başlangıca gidiyorsunuz. İkincisi, çocukluk hayalinizi gerçekleştireceksiniz ya da uzun zamandan beri beklediğiniz bir olayın temize, aydınlığa çıkması gözüküyor. Üçüncü sorunuzla mücadele edip her şeyi kazanabileceğinizi, kendi gücünüzü daha çok ortaya koyabileceğinizi gösteriyor. Evet, akrep ve yükselen akrepler için aşk konusunda duygusal bağlarınızdan, sıkıntılarınızdan kurtulup artık yeni bir hayat, yeni bir düzen kurmak istiyorsunuz. Ve var olan bir ilişkinin içerisinde de iyileşme, denge kurma var. Ama önemli olan bu dönem ilişkilerin yeni versiyonu, yeni bir zaman dilimine geçişi ki geçmişten ders alıp sanki ilahi adalet zamanı dediğimiz bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Bu konuda aşk sizin için iyileştirme, iyileşme gücünüzü de artırma olarak gözüküyor. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Mart ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.